Arkadaşlar merhaba, bugün size video çekiyorum. Naz da yanımda. Kardeşim de yanımda, konuş kardeşim.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün ben kardeşimle Roblox oynayacağız. Brookhaven'a gireceğiz. Brookhaven. Arkadaşlar şu anda Naz da giriyor Brookhaven'a. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi çok sevindirirsiniz. Bugün sizinle anne babacılık oynayacağız. Ve ben çocuğum.
Peki anne.
Kardeşim de anne olacak.
Anne.
Bakalım hayatımız nasıl geçecek. Ben aslında arkadaşlar ninja oldum. Böyle karakter böyle karakter yapabilirsiniz ninja.
Ada, baba da demiyor. Baba da demiyor. Neredesin baba?
Neredesin lan?
Sen ben üstte tutardı.
Ay. Dur bekle.
Dört.
Sen çık.
Dört. Ne?
Sen oradan çık.
Şu adaya.
Dur seni bekliyorum.
Dört.
Ben seni bekliyorum. Neyse Naz gelemiyor arkadaşlar. O başka oyuna girdi. Neyse arkadaşlar. Hayatımız bakalım nasıl geçecek.
Aşağıya düğme değiyor aşağıya.
Ne geliyormuş arkadaşlar. Ay. O o o o o. Hile yapacağım arkadaşlar.
Baba neredesin? Baba neredesin de bu ya?
Dünya uçan sü. Anneciğim. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atana beş yüz Robux.
Baba aşın çabuğu. Aşın çabuğu.
Like like atana on beş Robux alacağım. Arkadaşlar bugün Naz da gelecek. Anne. Aa gelmiş. Buradayım.
Ne çabuğu?
Arkadaşlar arkadaşlar Naz oyuna para yatırdığı için havalı böyle kıyafeti var. Gerçekte.
Beşe.
Ama gerçekte çantası yok. Ama gerçekte bunların hepsi var.
A köpek.
Hadi gelin gidelim.
Köpek.
Hayır gel. Ulan ne babacılık oynamayacağız.
Ne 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 ne.
Şimdi arkadaşlar sakın söylemeyin. Bir.
A.
Arkadaşlar like atana beş yüz Robux vereceğim.
Ona, ondan bire kadar sayıyorum. Like at, attınız. Like attığınız zaman beş yüz Robux size göndereceğim.
Deme kumi.
Benim gruba benim gruba katılın arkadaşlar.
De e.
Oradan beş yüz Robux alabilirsiniz.
Deme kumi.
beş yüz Robux alabilirsiniz.
Adı çabu mezada da şurada bebe el kumi.
Tamam.
Bebe el kumi.
Arkadaşlar Brookhaven'ın yeni bölüm geldi. Bilmeyenler varsa.
Bu nere?
Arkadaşlar bilmeyen varsa Brookhaven'a
Dede ne yapıyorsun burada?
Brookhaven'a böyle şeyler geldi.
Deme altı S D.
Kulaklık falanlar geldi. Hepsi geldi. Bunlar da geldi arkadaşlar.
Ah,
Brookhaven'a bunlar geldi arkadaşlar. Siyasiye bak göstereyim. Şöyle. Hayvan olarak böyle. Bunda hiçbir şey değişmemiş.
Hadi de buraya çaldım.
Bunda hiçbir şey değişmemiş. Bunda da.
Sonra hadi de mesela mama hocamı.
Bunda da. Bunda da. Arkadaşlar ama üst geldi. Bakın. Kırmızı böyle şöyle. Şöyle bir şeyler geldi.
Ha, mama bir dönüyor.
Neyse ben tekrar ninja olayım.
Hadi de mesela mama hocamı.
Videoya başlayalım hadi. Anne bana mama verir misin?
Tabii hadi ya, sonra hadi mesela da.
Verir misin anne bana mama?
Ot ot. Ot. Aferin mama.
Teşekkür ederim. Anne ben tablet oynamaya gidiyorum.
Oyo. Hadi yıkamı.
Oo çekiyorum. Birbirimizi çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum.
Çadı.
Tabletten fotoğraf çekiyorum. Ben kaydıraktan kaymak istiyorum. Ee, az kalsın düşecektim.
Aa, çadı ne yapıyorsun burada?
Ha anne be. Bir sus. Da kayayım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hadi mesela.
Like attınız mı? Dur.
Hadi.
Like attınız mı arkadaşlar? Şimdi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Like attığınız zaman beş yüz Robux size gelecek. Görüşürüz. Woohoo! Anneciğim.
E. Hadi.
Kırıldı kafamı.
Aa, ne yapıyorsun?
Bu niye kayılmıyor?
Koyuyor. <laughs> Ben de kamı.
Ninja, ben ninjayım arkadaşlar. Şimdi aşağıya
Şurada da. Şurada da. Atı oyu, yavru oyu.
bak, a, olta tutacağım.
Oyu.
Ağaçlarda böcek var, onları yiyeceğim. <laughs> Ya.
Ne buraya çoldu? Sen oyu verme, bir de oyu dedi. Hadi de mesela bu vermeye aşina hadi.
Tam dur, geliyorum.
Of nerede kaldım?
Aa!
Ne ne? Anladım. Bak hadi de buraya.
Ver bana. Kardeşim.
Hadi de bu da ayı.
Burada mı?
Ha bu da.
Pıç pıç pıç.
Ya.
Adana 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 merkez patlıyor merkez.
Aa cesedi.
Ver be.
Aa.
Soy griyi ben sevmiyorum ki. Ben ma mamucu seviyorum.
Mamuca. De buraya. Da da da.
Arkadaşlar merhaba, video çekiyoruz bugün. Vay Kemal.
Mamuca.
Ver.
Aa.
O zannedin. Ben okula gidiyorum, hadi görüşürüz.
Düşün. Kadın açtım.
Arkadaşlar bugün size okula gideceğiz. Hadi gidelim. Burayı birazcık hızlandıracağım arkadaşlar.
Ben nerede dedim?
Arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı koşuyorum ben. Şimdi okula geldim. Oh sonunda. Sonunda be.
Bir de bak bir de <laughs>
Lan yine mi anne? Tamam hadi.
bir dışında bir dışında on. Hadi al dersten.
Dur bak.
Gel hadi ne yazıyorsun?
Göstereyim.
Dersten.
Dur. Dur dur. Naz dur.
O çocuğa başladı.
La!
Ben kucağı.
sekiz
Ben kucağı.
çarpı sekiz.
Demek
sekiz çarpı sekiz. Söyleyeyim mi?
Başladı. Ya kucağı ada.
Söyleyeyim mi?
Dumada yaşımı. Dumada yaşımı.
Bu.
Altı altı üçlerde. Üçlerde. Hadi de.
Ben gidiyorum oğlum, okuldan kaçıyorum.
Kafta.
Bisiklete bin. Ha ha ha.
Ada hadi.
Aa arkadaşlar. Arkadaşlar size bir hile göstereceğim.
Aşağı bu da hile.
Oo gelmesene peş. Bir, bir şey de göster evet. Arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz. Bakın. Şuraya. Buraya geliyorsunuz. Bak. dört. Arkadaşlar göstereyim mi? Bak şuraya tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar.
Aşağı metader.
Ses geliyor.
Ada metader sordu. Ben hile biliyorum.
Yeter, korkuyorum.
Sordu da baya. Bir hile burada açacağım.
Arkadaşlar burada hile var. Bilmiyorsanız. Bakın tam şurası. Şurada bir yeşil bir şey var. Ona dokunuyorsunuz. Sonra buraya çıkıyorsunuz. Sonra burada böyle çıkıyorsunuz.
Hile.
Buraya bastığınız zaman
Panik kalıyor.
yani bu oyunun yapımcısı diyor ki bize belediye başkanı para üretmiyor.
Ne?
Buradan paraları çalıyor. Hikaye öyle arkadaşlar. Baksanıza. Arkadaşlar nasıl çıkacağınızı göstereceğim. Şurada yeşil bir nokta var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra burada çıkıyorsunuz.
Adımı kucağa.
Bakın şöyle.
Nasıl?
Açtığım zaman bakın böyle. Oğlum ben ne araş?
Hadi de.
Arkadaşlar buradaki onun suçluları en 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 suçlu güç en güçlüler suçlular var burada.
Bebe hadi de.
Ben bunu baltayla öldürebilirim. Ben ninjayım.
Hadi de. Ya!
Kılıcımla öldürebilirim.
Dedi bu ya.
Bunu
<laughs> Hadi hadi diyor.
Ya ben bebek değilim ki, ben ninja. Ben ninja adamım. Ninja bebeğim ben.
Diye ben hadi da okula diyor. Ya.
Arkadaşlar bu evine nasıl gireceğini öğreteceğim. Şu hileyi göstereceğim arkadaşlar. Sessizce gireceğim. Zaman zaman zaman. Sessizce girdim. Ninjayım ben. Kılıcı var arkamda.
Ya de bu ya.
Arkamda kılıcı var. Birisi gelirse. Hmm, niye burası gece?
Aşağıya. Hadi. Hadi hadi.
Parayı çalacağım.
Sen de altı ne bebe?
Tuvaletin işi niye yerde?
Ne ne?
Oğlum niye ışıklar kapalı?
Bana altı bebe da.
Tövbe tövbe, evden kaç, evden kaç. Tövbe estağfurullah.
Burada da ne bebe? Şimdi.
Lan! Oğlum orada bir şey vardı. Oğlum kız şu olmuş. Kaçma zamanı. Zamanımız zaman zaman zaman. Yeah, yeah, yeah.
Ne ne ne. Ada da şey baba medi bebe. Bebe bebe adı.
Va a a.
Baba medi bebe.
Arkadaşlar videonun sonuna geleceğiz. Başlangıca gel kardeşim.
Ya o da öyle nerede?
Videoyu bitireceğiz.
Nasıl medi evet ben.
Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Dur kardeşim evine ışınlayayım.
Hadi işte bu ya. Hadi de bu da.
Gel hadi videoyu sonlandıracağız. Arkadaşlar görüşürüz. Ee, abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz zaten tek bir tane işiniz var.
Baya uçuyor.
Bildirimleri açacaksınız.
Baya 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 uçuyor.
Abone olacaksınız. Bir de bir de abone olun. Size beş yüz Robux gelsin. Grubumuza katılın, beş yüz Robux alın.
Evet, goodbye best show. Baya baya.
Bay bay.